Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda en güzel lezzet duraklarını siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza Mardin Artuklu'dan devam ediyoruz. Çok değerli bir kadın girişimcimiz var yanımızda. Gözleme alanındayız efendim. Kahvaltı diyeceğiz, güzel lezzetlerden bahsedeceğiz ama bunlardan önce gelin hep birlikte bir Zeynep Hanım'ı tanıyalım ve burada hangi güzel lezzetlerimiz var hep birlikte öğrenmiş olalım. Zeynep Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Zeynep Hanım, buradaki güzel lezzetlerimizle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki kıymetli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ben Zeynep Kara, Malatyalıyım. Ee, depremden buraya geldim, oğlumun yanına. Ee, orada çalışıyordum. Buraya gelince e, böyle bir şey zaten hep içimdeydi, bir yer açmak. Burada nasip oldu. İki aydır işimizi kurduk. Ee, gözleme üzerine. Gözleme, tost, soğuk sıcak içeceklerimiz bu şekilde devam ediyor.
Harika. Aslında Malatyalıyız. Aslen Malatya'da doğduk, büyüdük. Fakat Mardin'e geldik ve güzel bir işletme kurduk. Hayalimiz olan bir işletmedeyiz. iki bin yirmi dört yılında kurulduk. Sadece burada gözlemelerimiz var anladığım kadarıyla. Biraz hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Kaç tane gözlememiz vardır? Çeşitler nelerdir? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Şu anda yedi sekiz çeşit e, gözleme çıkarıyor. Peynirli, patatesli, otlu, e, kıymalı. E, müşterinin isteğine göre e, çıkarıyor biz.
Harika. Aslında ürün çeşidimiz oldukça fazla. Bu noktada gelen taleplere de tabii ki cevap veriyoruz demiş olalım. Şimdi peki burada sadece buraya mı gelip yememiz gerekiyor bu güzel gözlemeleri, yoksa paket servislerimiz şu anda mevcut mudur?
E, paket de var, burada da yiyorlar. Her ikisini de yapıyor.
Harika. Aslında bu noktada bizler buraya gelemiyorsak bu güzel lezzetler evlerimize kadar gelmiş oluyor. Şimdi bu noktada aslında bence en önemli olan konulardan birisi ürünün kalitesi diye düşünüyorum. Çünkü ürün ne kadar kaliteli ise bir o kadar güzel lezzetler çıkıyor ortaya. Peki ürünün kalitesini nasıl sağlıyoruz?
Ürünün kalitesi en güzel e, şekilde en güzel kaliteli malları kullanıyor.
Harika. Aslında bu noktada kaliteden ödün vermeden çalışıyoruz ve bilindik markalarla çalışıyoruz anladığım kadarıyla. Ve evet, kalitemiz önemli dedik ama hijyen de çok önemli diye düşünüyorum. Çünkü insanların bu noktada sağlıklarına temas ediyoruz. Hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Hijyen e, göründüğü gibi elimizde geldiği kadar dikkat ediyor her konuda.
Ee, gelen müşteri çok memnun, çok beğeniyorlar. Hem hijyen konusundan hem e, kalite konusunda. Şimdilik iyi, bir sıkıntı yok.
Harika. Aslında bizler işletmeye girdiğimiz zaman etrafı da görmüş olduk. Pırıl pırıl her taraf hijyenik bir şekilde hizmet veriyoruz ki buranın en güzel yanlarından birisi ise açık mutfak olması. İnsanlar aslında burada ürünler yapılırken rahat bir şekilde neler yapılıyor ve ne şekilde yapılıyor hepsini görmüş oluyor. Şimdi şunu da sormak istiyorum sizlere. Peki toplu bir şekilde sipariş verdiğimiz zaman siparişlere cevap verebiliyor musunuz?
Şu anda e, tek çalıştığım için e, elli kapasiteye kadar yapabilirim. E, İleriki zamanda e, yanıma eleman alıp e, bu işi daha büyütmeyi düşünüyorum.
Harika. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka bu güzel lezzetleri tatmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
E, Bizim e, iş yerinin telefonu var. E, Ondan arayabilirler.
Harika. Aslında bu noktada sizlere ulaşım da çok kolay. Lokasyon olarak da aslında çok güzel bir noktadayız. Sosyal medya, internetten de tabii ki alternatif olarak bunları da düşünmek gerekiyor demiş olalım. Şimdi özellikle bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var. Peki sizlere onlardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir diye sorsak Zeynep Hanım.
Kalite, hijyen, sevgi.
Harika, severek yapıyoruz aslında bu işi.
Severek yapıyorum. Aynen öyle.
Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Zeynep Hanım?
Ee, kalite istiyorlarsa buyursunlar gelsinler. Hijyenik istiyorlarsa gelsinler. Lezzet istiyorlarsa gelsinler.